Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 20 Ağustos 2025 günlerden çarşamba. Hepinize iyi bir akşam dilerim. Saatlerimiz 20.25'i gösteriyor. Hatırlarsanız günlerdir size özellikle altın tarafında düşüşler başladığından itibaren, bu ne zaman işte Putin'le Trump bir araya gelecekler, altın düşecek falan dendikten sonra bunun bir manipülasyon olduğunu, bunun çok dillendirildiğini, altındaki geri çekilmeler elinizdeki varlıkları sattırmak için yapıldığını, bunların bir oyun olduğunu, sadece bizim için değil, sizin, benim, işte Ayşe teyzenin, Fatma teyzenin altını satmasıyla değil, globalde böyle bir durum oluşturup değerli metallerden, özellikle altından ve kısmi olarak gümüşten çıkılmasını istiyorlar ki birileri fazladan para kazansın, ucuz ucuz, düşük maliyetlerle sizin altınlarınızı alsın istiyorlar. Bunu anlatmaya çalıştım ve gerçekten gördüğünüz gibi piyasalar neredeyse bu toplantı öncesindeki seviyelere gelmiş durumda. Bunları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. ABD borsalarında yine sıkıntılı durum devam ediyor. Buna da bakacağız ve yatırımlarımız ne yönde olmalı, ne yapmalıyız, bizleri neler bekliyor, yarının önemi var, hem yarın hem de cuma gününün. Bunları detaylı bir şekilde inceleyip ve her zaman olduğu gibi sizinle yine piyasaları inceleyip doğru yatırımı bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, videomuza geçelim fakat geçmeden önce vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Özellikle binlerce kanalıma abone olmadan izleyen arkadaşlarımız var. Sizin için çok önemli olmayabilir. Her gün videoyu izleyebilir, abone olmayabilirsiniz ama bir emek var ve yaklaşık 35 bine yakın bir abone sayımız var. Yılbaşında 50 bin olmak istiyorum. Bu arkadaşlarımın da desteklerini bekliyorum. Şimdiden onlara teşekkür ederim. Evet, neyle başlayalım arkadaşlar? Yine her zaman olduğu gibi altınla başlayalım. Gördüğünüz gibi %1'e yakın, %0.91 yükseliş var. 3345 dolar. Gördüğünüz gibi kayıplarının bir kısmını bugün geri aldı. Zaten 3365 doların üzerinde bir süre kaldı. Artık 3365 dolarlar sağlam bir destek oldu diyorduk. Onun altına geldi. Hiçbir şekilde 3300 doların altına gelmedi arkadaşlar. Bakın 3300 dolar gerçekten çok sağlam bir destek. Bu yüzden hani altın düşecek, şöyle olacak, böyle olacak ve aynı zamanda da altın düşüyor, buradan satayım, düşünce alayım diyenler için de umarım çok önemli bir ders olmuştur bu. Fakat bu yine de altın düşmeyecek anlamına gelmiyor arkadaşlar. 3300 doları da kırıp aşağı gelebilir. 3250 dolara, hatta 3200 dolarlara kadar geri gelebilir. Fakat 3300 doların altında kalıcı olmaz ve tekrar kendini yukarı atar. Şimdi sizinle bir şey paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bakın burada tüm dünya ülkelerinin altın rezervleri var. Amerika Birleşik Devletleri'nin 8133 ton altını var. 2025 yılının Haziran ayı referans alınmış buna. Almanya'nın 3350, İtalya'nın 2452 ton, Fransa'nın 2437 ton, Rusya'nın 2330 ton, Çin, İsviçre böyle devam ediyor. Bu arada Türkiye'nin de 635 ton altını var arkadaşlar. Şimdi bunu niye anlattım? Dünyanın en büyük altın rezervleri Amerika Birleşik Devletleri'ne ait. Bunun tabii ki hazinede, kayıtlarda bir fiyatlaması var. Arkadaşlar 42 dolardan fiyatlanmış. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin 8 ton altını 42 dolardan fiyatlanmış. Güncel fiyatlarla hesapladığımızda bu yaklaşık 750-760 milyar dolara karşılık geliyor. Yani Amerika'nın dişinin kovuğuna gitmez. Bugünkü fiyatlardan eğer ki defter değeri düzenlenirse, zaten 38-39 trilyon dolar borcu var. Diyelim ki 1 trilyon bile olsa borcunun bir kısmını bile karşılamıyor. Yani burada ne demek istiyorum? Amerika Birleşik Devletleri de dahil olmak üzere altının çok fazla değer kaybetmesini istemez. Gün gelecek yüksek değerlenmiş altının, ki önümüzdeki 10 yıllar içerisinde bu olacak, Amerika Birleşik Devletleri'nin borcunun bir kısmını karşılamış olacak arkadaşlar. Bu yüzden Amerika Birleşik Devletleri'nin de önümüzdeki yıllarda en önemli planlarından biri de bu olacak. Ons altın öyle yabana atılıp düşürülecek, gözden düşürülecek bir şey değil. Kadim para birimi ve sizi başta enflasyona karşı olmak üzere dünyadaki bütün krizlere karşı korur ve aynı zamanda da portföylerde olmazsa olmazdır ki ben minimum %40 oranında portföylerde altın bulunmasının en sağlıklısı olduğunu düşünüyorum. Gram altına baktığımızda 4402 TL. Burada da %1'e yakın bir yükseliş görüyoruz. Dolar TL'de bugün %0.13 yükseldi. 41 TL'ye oldukça yaklaştı. 40 lira 92 kuruş arkadaşlar. Gram altındaki yükselişler devam edecek. 4450 TL'nin geçilmesiyle birlikte artık 4500'lü ve 5000 lira doğru giden bir gram altını göreceğiz. Her ne kadar bu aralar piyasada bazılarının ve gram altının 5000 TL'yi yıl sonunda da göremeyebilir demesine rağmen ben aynı fikirde değilim arkadaşlar. Ons altındaki yatay gidiş devam etse de dolar TL kurunun desteğiyle o seviyeler çok yakında görülecek. Eylül ayı diyoruz, çok yakında dediğimiz bu arkadaşlar. Özellikle Merkez Bankası'nın faiz indirimleri ve Fed'in faiz indirimiyle birlikte ons altında artık o zamanlar daha farklı yorumlar, daha farklı fiyatlar, daha farklı hedefler vereceğiz. Bunu da şimdiden söylemek isterim. Gümüşe baktığımızda hala istediğimiz seviyelerde değil ama tabii ons altın yükselince bizim deli gümüşte biraz daha Ons altından ivmeli yükseldi. 38-37 dolar 80 sent %1.12 artıda olduğunu görüyoruz. 38 dolar geçilip 38 dolar 50 sent geçilip artık yukarı yönlü ve kalıcı olmadığı sürece gümüşteki yükselişler başladığını söyleyemeyeceğiz. Her zaman söylüyoruz arkadaşlar. Dolar TL'yi söyledik. Burada da hedefimiz Eylül ayı. Bugün yarın 41 TL'lerin geçilmesini bekliyoruz ve sonrasında da hızlı yükselişler zaten gelecek arkadaşlar. Evet, Bitcoin'e baktığımızda 112 bin dolarlara kadar geri gelmişti. Şu anda neredeyse 114 bin doların eşiğinde. 113.938 dolar. Gün içerisinde 114.317 dolara kadar yükseldi. Bir toparlanma var. Artık piyasaların beklentisi Powell'ın Cuma günü Jackson Hole toplantısında çok şahin konuşmayacağı yönünde değişti arkadaşlar. Çünkü bugüne kadar hem bunun fiyatlaması vardı hem de Rusya'da bir barış fiyatlanıyordu. Ama biraz bunlar ötelenmiş gibi. Bakalım Cuma günü Powell'ın konuşmasıyla piyasalar nerelere evrilecek? Ben güvercin konuşmasını ve olası bir faiz indirimi mesajı vermesini bekliyorum arkadaşlar. Bu tabii benim kendi düşüncem. Powell'ın Jackson Hole toplantısında saat 17'de konuşacak. Konuşmasından sonra zaten bir video yapıp durumu inceleriz. Evet, borsa tarafına baktığımızda çok güzel bir yerden kapattı. %1.58 yükselişte 11.114 puandan, 11.134 puandan kapattı. 11.252 en yüksek seviyesi. Bugüne kadar görmüş olduğu en yüksek seviyeye gelemedi arkadaşlar. En yüksek nereleri gördü diyecek olursanız 11.157 puanı gördü ve oraya çok yakın bir yerden de kapattı. Bakalım 11.252 puanı geçip daha sonra yükselişlerine devam edebilecek mi? Beklentilerimiz aslında bu yönde. Yükselişlerin devam etmesi yönünde. Yabancı girişleri ufak ufak devam ediyor. Yatırımcının çok fazla bir kaygısı yok. Tek bir kaygısı var. 15 Eylül'de CHP kurultayı davası var arkadaşlar. Bununla ilgili ne olacağını merak eden yatırımcılar var. Bu yatırımcıların içerisinde yabancı yatırımcılar da var. Eğer ki gerçekten olumlu, iyi bir sonuçla neticelenirse bu 15 Eylül'deki CHP kurultay davası, o zaman borsadaki yükseliş ivmesinin daha fazla olduğunu göreceğiz. Fakat burada bir parantez açmak istiyorum. Biz yatırımcı kitlesi olarak, yani bizim ülkemizin bir sorunu mudur bilmiyorum, çok fazla panik yapıyoruz. Bakın borsa tarafında da geri çekilmeler oldu. %2, %3, %5 düşen hisse senetleri oldu ki bu kadar bence olumlu bir durum var. Faiz indirimleri başladı, devam edecek diyoruz. Panik yapıp satanların olduğunu duyuyoruz, görüyoruz, yorumlarda görüyoruz. Arkadaşlar bazı şeyler sabır işidir. Sabretmeden hiçbir şekilde hiçbir yere varamazsınız. Bu altın için de geçerli. Altın tarafında da yani Rehabilitasyon merkezi gibi videolar yapıyoruz. Altında yükseliş devam edecek, sattırmaya çalışıyorlar, sakın satmayın, bunlar geçici. Hep bu tür yorumlar yapıyoruz videolarda. Aynı şey borsa için de geçerli. Katıl tarafında biliyorsunuz portföyümüzü tamamen inceliyoruz. Orada öyle güzel yerden maliyetlendik ki zaten katıl tarafında portföyüm ve analizi bölümünde günü gününe inceliyoruz. Başladığı günden itibaren öyle güzel yerden %40 bir portföy oluşturduk ki borsa tarafında o zamana kadar TL varlıklardaydık ve borsada fırsatı gördük, geçtik. Geçtiğimiz andan itibaren de seçtiğimiz sektörler ve hisse senetleri bazında yükselişleri gördük. Düşüşler oluyor, hiç panik yapmıyoruz. Diğer taraftan portföyümüzdeki farklı enstrümanlar oraları destekliyor ve karlılıklarla gidiyor. Bu arada buradan da desteklerseniz katıl tarafından hem kanalımızın büyümesi açısından önemli hem bizim moral motivasyonumuz açısından önemli bir emek var. Ve katıl tarafından destekleriniz de büyük ihtimalle bu emeğin karşılığı olacaktır arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Borsada yükselişler devam edecek. 11.250'yi geçip kalıcı olduğu sürece artık önümüzde bir 15 Eylül belirsizliği var. Onu da geçersek artık ben sene sonuna kadar 12.500-15.000 puan arasında bir BIST 100 endeksi bekliyorum. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Ekonomik takvimde bakıyorum. Bugün saat 21'de FED tutanakları açıklanacak arkadaşlar. En son faiz kararı açıklandığında FED üyelerinin bir tutanağı var. Bunu açıklayacaklar. Kim ne demiş, nasıl bir görüş belirtmiş, bu açıklanacak. Bana sorarsanız bunun hiçbir önemi yok. Neden diyeceksiniz? Daha önceki videolarımda da söyledim. Bu FED tutanakları üfe gelmeden önceydi. Yani yüksek bir işsizlik oranını gösteren tarım dışı istihdam verisi gelmişti. İki istihdam verisi de geriye dönük revize edilmişti. Fakat enflasyonun göstergesi olan üretici fiyatları endeksi açıklanmamıştı. Eğer o açıklanmış olsaydı bu tutanaklarda farklı şeyler olurdu. O yüzden eksik güncel veriler olmadan bir tutanak bu. Çok fazla etkisi olmayacaktır piyasaya. Bunu da belirtmiş olayım. Korku endeksine baktığımızda bir miktar yükselmiş ama istediğimiz gibi değil. ABD borsaları, yani bazıları çöküyor. ABD borsaları çöküyor, bitiyor, gidiyor diyor. Bence de bir düzeltme gelecek. Daha serti de gelecek. Hatta yabancı uzmanlardan %15, %20 ABD borsalarında çöküşler olabilir uyarıları da geliyor ama bunu VIX endeksinde göremiyoruz arkadaşlar. Yani şu anda bakalım ABD borsalarına durum nedir diye. S&P'ye bakıyorum %0.35 eksi de, Nasdaq %0.86 eksi de, Dow Jones %0,01 yatay, Russell 2000 %0.47 eksi de. Yani borsa tarafında bir sıkıntı var ama bunun fiyatlamasını S&P'de göremiyoruz. Bu da ilginç tarafı arkadaşlar olayın. Fakat her zaman söylüyorum, temkinli olmakta ABD borsalarında fayda var. Her an her şey olabilir. Zirve seviyelerde dolaşıyorlar. Şu anda olumlu bir gösterge yok. Muhtemelen Powell'ın konuşmasını bekliyorlar Cuma günü piyasa oyuncuları. Bakalım gelişmeler ne yönde olacak? Bu arada piyasalar %84.8, %85'e yakın 25 baz puan bir faiz indirimini fiyatlıyorlar. 17 Eylül'de Fed'in faiz indirimi yapmasını ve bunun 25 baz puan olmasını bekliyorlar. Bu da zaten altını destekleyen en önemli faktörlerden biri. Yine de Powell'ın konuşması önemli olacak. Powell neyi destekleyecek? Bakalım istihdam tarafı alarm veriyor, büyüme etkileniyor. Bunları kurtarmak için faiz indirimi mi yapacak? Yoksa üfe geldi ve tarifelerin etkisi henüz belirsizliğini koruyor. Enflasyon tarafında pozisyon alıp faizleri indirmeyecek mi? Onun işi de zor arkadaşlar. Bakalım ne yapacak? Bana sorarsanız 25 baz puan faiz indirimi kesin. Şu aşamadan sonra 25 baz puandan fazla bir indirim yaparsa Powell zaten bu sefer bizim bilmediğimiz bir şey mi var diyecek piyasalar. Stagflasyon mu geliyor diye bu sefer piyasalar tam tersi etki yaparak borsada çöküşü de beraberinde getirebilir. 25 baz puan iyidir ve Powell da bunun mesajını verebilir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, toparlayacak olursak borsa tarafında yükselişlerin devam etmesini bekliyoruz. Altın tarafında yükselişler devam edecek. Lütfen gram altınla ons altını birbirinden ayırın. Ons altın yatayda gitse, az yükseliyor da olsa, düşüyor da olsa dolar TL'deki yükseliş gram tarafını destekleyecektir. Gram tarafında düşüşleri hissetmeyeceğiz. Ama öyle gün gelecek ki hem ons altın hem de dolar TL yükselecek. O zaman gram altındaki yükselişler daha ivmeli olacak. Bu yüzden Eylül itibariyle 5000 TL gibi seviyeler çok uzak değil arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Bu akşamlık videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.